Evet arkadaşlar, takip edenlerin bileceği üzere yaklaşık olarak iki haftadır inanılmaz derecede hastayım fakat bir şekilde gündemi yakından takip etmeye çalışıyorum. Sesimin kötü olmasından ötürü her birinizden ayrı ayrı özür dilerim fakat dediğim gibi sizlerle beraber bir şekilde gündemi yakından takip etmeye çalışıyor ve sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Dün Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde bulunan ve Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen Tünektepe Sosyal Tesislerinde bir teleferik kazası gerçekleşti. Bir teleferiğin alt paneli tamamen çıktı ve içerisinde bulunan insanlar aşağıya düştüler. Gerçekleşen kazada ne yazık ki bir kişi hayatını kaybederken çok sayıda insanımız da yaralandı. İlgili kazanın neyden kaynaklandığı henüz bilinmiyor ya da biliniyorsa da henüz kamuoyuyla paylaşılmış değil. Gerçekten çok ama çok üzücü bir olay. Bir bayram günü insanlar aileleriyle beraber güzel zaman geçirmek isterken, farklı zaman geçirmek isterken bindikleri teleferikte başlarına böyle bir felaket geliyor. Ben bu tarz üzücü olaylarda ekstra olarak hassas davranılması gerektiğini düşünen insanlardanım. Bunu daha önce benzer olaylar karşısında çektiğim videolarda da dile getirmiştim. Ben bir mühendis değilim. Yine aynı şekilde daha önce teleferik alanında bir çalışmada da bulunmadım. Şunu anlatmak istiyorum aslında. Bu kaza şundan kaynaklanmıştır, bundan kaynaklanıyor olabilir diyebilecek bir insan değilim. O yüzden sırf fazladan view almak için iki tane komplo teorisi üretip insanlar yorumlarda kapışsınlar diye bu tarz muhabbetlere kesinlikle giremem. Lakin bu videoyu çekeceğim için uzmanların dünden beri konu hakkında yapmış oldukları yorumları yakından takip ediyorum. Aslında uzmanların bu konu özelinde düşünceleri çok net. Belirtilenlere göre teleferik sistemleri öyle çok detaylı sistemler değiller. Bu sebeptendir ki uzmanlara göre olay yerini inceleyecek olan birkaç mühendis bile kazanın neyden kaynaklandığını kolayca tespit edebilirmiş. Çünkü zaten az önce de belirttiğim gibi sebep olabilecek çok fazla şey yokmuş. Teleferik sistemleri öyle aşırı kapsamlı şeyler değilmiş. Şimdi bunun dışında konu fazlasıyla gündem olunca insanlar da haliyle alışık oldukları sistemlerini bir bir dile getirmeye başladılar. İşte bunların bakımını neden yapmadınız, bunlar hiç kontrol edilmedi mi, bunları kim yaptı vesaire vesaire. Yapılan bu sistemler gerçekten yerinde de olabilir fakat olmayabilir arkadaşlar. Zira internet üzerinde bir arama yaptığınızda geçmiş yıllarda Avrupa'da bazı ülkelerde de büyük teleferik kazaları olduğunu görüyorsunuz. Yani anlatmak istediğim şey şu, bu olayda gerçekten ihmaller de olabilir ya da teleferik sistemi dediğimiz şey zaten orijininde güvensiz olmaması gereken bir taşıma sistemi de olabilir. Bunun cevabını gerçekten ben de fazlasıyla merak ediyorum. Yani dışarıdan baktığımda teleferik zaten bana böyle çok güvenilir bir şeymiş gibi gelmiyor. Fakat güvenilir midir yoksa gerçekten güvenilir değil midir? Bunun cevabını verebilecek bilgi birikimine sahip değilim. Sadece ve sadece bu olaydan sonra çok fazla merak ettiğim için uzmanların özellikle bu konu hakkında yaptıkları yorumları da ekstra olarak dinleyeceğim. Öte yandan eleştiride bulunmak istediğim birkaç konu daha var. Dün gerçekleşen kaza gerçekten çok ama çok üzücüydü. Videonun başında da belirttiğim gibi ilgili teleferikten düşen insanlardan bir kişi hayatını kaybetti, kalanlar ise yaralandı. Fakat o teleferik dışında da diğer teleferiklerde bulunan insanlar saatlerce orada mahsur kaldılar. Bakın saatlerceden kastım böyle bir saat iki saat falan değil. En son sabah yedide bile kurtarma çalışmaları yapılıyordu. Yani bu kadar kötü bir olay yaşanmışken o diğer teleferiklerde bulunan insanların orada mahsur kaldıklarında yaşadıkları korkuyu, yaşadıkları psikolojiyi sadece hayal etmenizi istiyorum sizden. Benim merak ettiğim konu ise o insanlar nasıl olur da daha çabuk sürelerde kurtarılamazlar? Ya da sorumu şöyle sorayım. Böyle bir olayla karşılaşılması durumunda kurtarma planları nasıl daha önce yapılmış olamaz? Şayet yapılmışsa nasıl uygulanamaz? Çünkü orada mahsur kalan insanlar yerden metrelerce yükseklikte büyük bir korku içerisinde on saate aşkın süre mahsur kaldılar. Bu gerçekten hiç normal bir şey değil. İşin bu kısmını sabaha kadar eleştirebilirim çünkü bunun gerçekten plansızlıktan kaynaklandığını düşünüyorum. Eğer teleferik sistemi kuruyorsanız, eğer böyle bir sistem kuruyorsanız oradaki olumsuz tablolarda da neler yapılacağını, ne gibi planlar geliştirileceğini çok önceden belirlemelisiniz. Öte yandan bu üzücü olay üzerinden dünden beri siyaset yapan herkes hakkında çok kötü düşüncelerim var. Eğer düşüncelerimi dile getirirsem hoş cümleler işitmeyeceksiniz. O yüzden ben söylemeyeyim ama siz anlamış olun. Neymiş efendim? X parti yerine Y parti olsaymış böyle olmazmış falanmış filanmış. Ya yapacağınız siyaset insanlığınızı kör edecek kadar ne yaşadınız ya bu dünyada? Hiçbir vicdanınız yok. İnsanlıktan nokta kadar payınızı almadınız mı siz ya? Gerçekten bu tiplere insan ne diyeceğini şaşırıyor ya. Siyaset, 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 daha fazla siyaset. İnsanlar mı üzülmüş? Yapalım siyasetimizi. İnsanların canı mı yanmış? Yapalım siyasetimizi. Ülke felaket mi yaşıyormuş? Yapalım siyasetimizi. Biz bir şekilde siyasetimizi yapalım abi. Ya bunların beyni gerçekten tam olarak böyle çalışıyor bu arada. Bu arada söylediğim kişiler de X platformunda olan siyasi troller falan değil ha. Ana akım medyada da bazı kanallar, bazı muhabirler tam olarak bu dediğimi yapıyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bir parti ismi verip ihmal senaryoları çiziyorlar bağıra çağıra. Belki de haklılar bu arada. Ona bir lafım yok. Yani birileri gerçekten belki de suçlu. Ama işte siyasi içgüdüler yüzünden partiler üzerinden bu tarz muhabbetler döndürülüyor. Belki de haklı olmalarına rağmen ben de şunu sormak isterim mesela. Aynı kanallara, aynı kuruluşlara isim vermeme gerek yok, zaten herkes anlıyor. Ülkemizde daha önce meydana gelen felaketlerden sonra da bazı partiler üzerinden böyle ihmal senaryoları çizebildiniz mi bağıra çağıra? Bak siz kötü kalplisiniz, siz iyi niyetli değilsiniz ve tarih gerçekten sizi affetmeyecek. Siz bu ülkedeki insanların yaşadığı felaketleri bile çıkarlarınız doğrultusunda kullanmaya çalışıyorsunuz. Ya orada hala mahsur kalmış insanlar varken televizyonda bu olay üzerinden siyaset yapmaya çalışıyorsunuz ya. Sizin gerçekten vicdanınız kurumuş. Sizin tek önemsediğiniz şey banka hesap cüzdanlarınıza girecek olan paralar olmuş. Siz başka hiçbir şeyi önemsemiyorsunuz. Bakın yapmayın, gerçekten yapmayın. Biz millet olarak bu kadar kötü kalpli insanlar değiliz. Genlerimizi bozuyorsunuz. Bu her üzücü olayda küçük akıllarıyla siyaset yapmaya çalışan özellikle o ana akım medyadaki kuruluşların hepsine büyük öfke duyuyorum. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Tek bir şey biliyorum. Yarın öbür gün vicdanları rahat olmadıkları için rahat uyku uyuyamayacak bu insanlar. Evet, Antalya'daki üzücü teleferik kazasını dilim döndüğünce sizlere anlatmaya ve konu hakkında eleştiriler geliştirmeye çalıştım. YouTube kuralları ve etik değerler gereği olay yerinden hiçbir görüntüyü bu videonun içerisinde kullanmadım. Bu konuda bazen bana kızabiliyorsunuz, niye hiç olayla alakalı görüntü kullanmıyorsun diye. Bu tarz konularda ben görüntü kullanmayı çok uygun bulmuyorum arkadaşlar. Yalnızca sade bir şekilde olayı anlattım ve beni rahatsız eden konularda eleştirilerimi dile getirdim. Şayet olayda bir suçlu varsa da ilerleyen günlerde o suçlu tespit edilecektir ve inşallah cezasını en ağır şekilde çekecektir. Aynı zamanda hayatını kaybeden o vatandaşımızın ailesine ve sevenlerine Allah'tan sabır diliyorum. Yine aynı şekilde olayda yaralanan insanlara da Allah şifa versin. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. iki milyon aboneye doğru emin adımlarla gittiğim bu günlerde bana destek olmak isterseniz Aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.